Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza geçelim. Bugün ne yapsam acaba? Şöyle gezip düşüneyim. Dışarıda gezeyim, düşüneyim. Bugün ne yapayım? Düşüneyim. Şöyle gezeyim. Buldum. Sinemaya gidebilirim. Hemen sinemaya gideyim. Sinema burada. İşte burada. Evet. Sinemada hiç kimse yok. Ben tek varım. Tek ben bu filme gidiyorum. Neyse, film başlasın mı? Başlar birazdan herhalde. Şuradaki düğmeler ne işe yarıyor ya? Neyse. Sinema başlıyor. Şu arkaya geçeyim. Ya şu öne mi geçsin? Yok, şuraya geç. Burası daha iyi. Bu kız koyunu ne yapıyor? Bu da kim? Değişik. Ah, sinema bitti. Şöyle dışarı çıkayım. Of, sinema çok güzeldi. Bayağı güzeldi sinema. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.